I believe on the the sky.
Evet. <laughs> Herkese merhaba. Şu an 2-3 şey eksiğimiz var. Biz de gitmişken video çekelim dedik. Diyeceğim. Mario, where we going now?
Same. Kaufland.
<laughs> For what?
And later, Puti Club.
<laughs> You know this, <laughs> my family will watch this.
Ah, it's a putero.
<laughs> Puter.
It's a putero.
Hijo de puta, sí.
Ah.
Her neyse, şimdi gidiyoruz işte Kaufland'a. Ben de öyle gitmişken bir fiyatları size göstermek için video çekeceğim. Bakalım. Şöyle göstereyim. Yani genel tüm Avrupa'da olan. Şimdi içeri gireceğiz, çekeceğiz. Evet, şimdi içeri girdik arkadaşlar. Sebze meyve bölümündeyiz şu an. Genellikle çoğu ürün Türk ürünü zaten. Şimdi burada havuç var böyle. Kilosu 2 lei. Bir de paketlisi var. O da böyle kaç gram bu? Bu 750 gram, 750 gramı 8 lei. Patlıcan 6,49 lei kilosu. Burada kornişon salatalık var, kilosu 7 lei. Bunlar hep Türk markası TK. TK diye geçiyor yani. Burada şöylesi var. Bu 4 liraya satılıyor sadece bu. Burada domates var. Kilosu 5,49 lei. Dediğim gibi bunlar hep Türk ürünü. Şöyle göstereyim. Hatta Türkçe yazıyor arıldır diye. Onun dışında şurada çeri var, domates. Bu 10 lei. Kaç gramı? Şimdi burada armut var, kilosu 7 lei. Gayet de güzel. Burada şey kivi var. 5,5 lei.
You need potatoes.
Bakliyat bölümüne geldim. Şöyle bir makarna var. İtalyan 4,29 lei. Şunlar var. Spiral yazıyor. 3,85 lei. Burada yine dediğim gibi en ucuz şey de Kaufland'ın kendi ürünleri oluyor. Bu böyle 2,5 lei. Aynen. Yarım kilo. Onun dışında işte farklı çeşitleri var makarnaların. 30. Bu da aynı 2 lei falan yani. Şurada yine Arnos markası var. 2,89. Yine burada Arnos 2,29.
Bir de şu marka var. O bayağı güzel yani. Yok pasta 2.60. Şöyle var. Yine 2.60. Fiyatlar hep aynı yani. Şurada biraz daha kalın uzun makarna 2.90. Şu örneğin esmer. Bu 5.15 ley. Şöyle var. 3.40 ley. Hani fiyatlar genellikle 2.40'dan aşağı makarna yok yani. 2.40 leyden aşağı. Pirinçler var. 9.29. Şöyle var. Biz bundan da kullanıyoruz çoğunlukla 7 ley. Şöyle unlar var. Onlar biraz daha uygun burada yani. Şöyle küçük 1 kilo. 1 kilo no. Kaç gram? Yarım kilo un 2 1.80 lei falan. Hoş yani. Burada ekmekler var. 2.49 lei şunlar. 3.69. Bunların hepsi tabi değişiyor içeriğine göre. Onun dışında burada hamburger ekmeği var. 6.59. Evet, hamburger ekmekleri hep aynı seviyede. Onun dışında burada cornflakes var. İki çeşidi. Bunun fiyatı 9.68. Bunun fiyatı 10 19 lei. İşte yani yaklaşık 1.85 ile çarpınca ben zaten yine fiyatlarını yazacağım. Bir 18 liraya falan denk geliyor yani. Onun dışında yine çeşit çeşit. Bu Kaufland'ın çilekli 8.89 fiyatı. Onun dışında burada kahveler var 6 lei. Bu Kaufland'ın kendi ürünleri daha ucuz oluyor. Aynı şekilde burada. Şurada Türk kahvesi var. Mehmet Efendi 7.55 lei bu da. Bir de kutulu hali var şu şekilde. O 24.80 bayağı pahalı yani.
Onun dışında şurada Jacobs'un var. Kutularda. 4.64 bunun fiyatı da. Şöyle büyük paketi de var. 20 lei. Burada Nutella'lar var. Büyük boy 18.49 lei. Küçük boy 8.99 lei. Onun dışında burada yine Kaufland'ın kendi ürünü var. Küçük olanı 5.79 lei. Büyük olanı 9 lei. Çok güzel. Ben bundan yemiştim daha önce. Bunun fiyatı da 6.49 lei. Yine burada reçeller falan var. Örneğin biz bundan kullanıyorduk. 8 lei aynen. Reçel. Mesela burada Nescafe'nin Nescafe Gold'un kaç gram? 100 gramlık hali var. 16 lei. Burada Lipton'un şöyle bir çayı var. Bu bence yazıyor. Aynen. Bu 9.69 lei. Şu var limonlu. 6.79 lei bunun fiyatı. Şu var meyveli falan. 9.69. 9.69, 6.79. Genellikle benziyor yani. Biz gelmeden önce Türkiye'den aldık ama kaç tam olarak fiyatı bilmiyorum. Şimdi çikolata bölümündeyiz. Ben bunu çok seviyorum. Fındıklı. 3.29. Bu Kaufland'ın kendi ürünü yine. 3.29 lei. Onun dışında şu var. 2.39 bunun fiyatı. Çok çeşit var yani burada. Yine şu var Kaufland'ın. 6.49 lei. Şunlar Romanya'da çok var. Hiç denemedim ama çok fazla görüyorum. 1.50 lei falan. Şurada büyük hali var 3.39. Mesela burada Milka'lar var. Şu Oreo'lu Milka var. Bayağı kocaman, ne kadar? 300 gram. Çıkarabilirsin. Bayağı büyük. 300 gram. 11.45 lei fiyatı. Bayağı büyük yani. Bunun dışında şurada küçük fındıklı var. 3.89. Başka şurada böyle özel özel çikolatalar var. Bunlar pahalı bayağı. 16'ya 17 lei falan yani şöyle.
Şurada Wanted var. Sandık geliyor 1 lei. Bundan böyle paket hali var. 126 gram. 5,5 lei. Yine aynı fiyatlar. Yaklaşık hepsi aynı yani. Snickers var. 1.89. Yes. Şöylesi 1.89 yani. 50 gram. Yani burada Milka'nın yine bisküvileri var. Biz hep bundan yiyoruz yani sürekli. Fiyatı 3 lei. Onun dışında şu çeşitleri var. 3.79. Bundan da çok fazla tüketiyoruz yani arada. Bunun fiyatı 6 lei. Aralarının en pahalısı. Şu çeşit var. 3.79 bunlar hep. Onun dışında şurada Kaufland'ın kendi yine ürünü var. 3 lei. Çikolatalı kurabiye. Şöyle bir bisküvi var. O 8 lei bu da. Bayağı pahalı. Bunu ilk defa gördüm. Onun dışında şöyle tekli peti böyle var. 2,5 lei. Şurada piknik var. Evet. Piknik var. Bizim piknik. <laughs> 1.35 fiyatları. Eti puf var burada. 50 bani tanesi. Yani biz bunu daha uygun alıyoruz ülkede. Şurada biskirem var. Bayağı Türk ürünü var yani burada. Romanya yani biraz da çok fazla ihracat, ithalat olduğu için Türkiye'de. 3.75 lira. Burada dark hali var. 3.75. Şimdi kuru yemiş kısmına geldim böyle. Şöyle yer fıstığı falan var. Bunun fiyatı 2 lei. Yine şu Soltino. Bir tuzlu bir tuzsuz. Bu tuzlu olan. 1.79 lei. Biz bunun büyüğünü yiyorduk her zaman. Çok güzel yani tadı. Onun dışında şöyle var. 8.39. Bunun dışında şöyle Kaufland'ın kendi ürünü var. 8 lei. Acılı herhalde.
Onun dışında şurada fıstık var. Nutsline'ın 23 lei. Bakın göstereyim. Bayağı pahalı yani, ne kadar? 150 gram. Fındık var şurada. Evet, elmas. 60 gramı 9 lei. Bayağı pahalı yani. Türk lirasına çevirince normal olarak pahalı oluyor yani. Şimdi şöyle cipsleri göstereceğim. Şöyle paprikalı 2.65 lei. Şöyle var. Ekşi kremalı 4.49. İşte klasik Lay's'ten 4.69 lei. Şöyle küçük olanı var yine 2.65. Onun dışında yine Lay's 4.49. Fiyatlar genellikle benziyor yani. Bu da 4.49. Hepsi benziyor. Onun dışında böyle paprikalı var. Farklı bir marka. 5.60 lei. Onun dışında bizim şu yoğurtlu dediğimiz aynen. Bu baya ben Türkiye'deyken tüketiyordum yani. 5.45 fiyatı. Onun dışında burada Doritos'um var. 3 lei. Şöyle. Şimdi 30'lu yumurta var 14 lei. Şöyle altılı var. Tabi değişiyor fiyattan fiyata. Şu da altılı, 6 lei bu da yaklaşık. Yani bir yumurtanın tanesi 2 lira gibi bir şey oluyor. Onun dışında burada biz kahvanın bu sütünü alıyoruz. Bunun 2.89 lei. Tabi bunun bir grasimi 1,5-3, 3,5 değişiyor. Fiyatlar aynı ama. Şöyle. Tadı da gayet güzel. Şöyle Becel var. Kaç gram? 250 gram 6 lei şöyle fiyatı. Onun dışında şurada Raman 2 var. 4.79. Şöyle dana eti var burada. Yarım kilosu. Tam emin değilim. Ha, 12 lei. Aynen. Et biraz daha şey burada yani. Ama genellikle şunlar falan hep pork yani. 15 lei onlar. Bu göğüs olmalı yüksek ihtimalle. Bu böyle 17 lei 800 gram. Yani biz zaten burada hep göğüs yiyoruz. Tavuk onu.
Şöyle salam var. Bu B6 lei. Biz bunu alıyoruz genellikle. Şu da domuz etli yani. Domuz içerikli. Bu da 7 lei yani yaklaşık fiyatı. Şöyle sucuğa benzer etler var ama bunlar hep pork yani. Örneğin şu 18 lei. Şurada var aynı şekilde. Çok fazla var yani. Onun dışında burada konserveler var. Şunu şöyle fiyatı 5.25. Yani şöyle yağlar var 7.69 lei teklisi. Aynı marka ama bu daha ucuz olanı 5.25 lei. Şurada Bonatello'nun var 6.49 lei. Burada şöyle büyük olanı var. 13.39 lei bunlar. Şöyle ton balığı var burada. Fiyatı 25 lei. Bayağı pahalı. Şöyle konserve balık var. 13 lei. Hiç bunlardan yiyen arkadaşlar var da biz hiç denemedik. Yani hiç görüntüsü hiç açıcı değil. Onun dışında şöyle 3+1 ton balığı var. 29 lei. Şöyle servis peçeteler var. Yüzlü 3 lei. Şöyle şu Kaflan'ın şöyle kendi ürünü var. Baya büyük. Mutfakta kullanmak üzere 16 lei o da fiyatı. Şurada şampuanlar var. Wash and Go'nun 11.40 lei aynı. Şu büyük hali. 19 lei. Bu da Pantene'in çeşit çeşidi var. Şampuanlar genellikle burada çok pahalı yani. 30 lei. Şunun fiyatı 19. Şunlar var. 16.69. Lei.
Şu jiletler var. Buna bayağı altılı. Red Bull 3. 29 liraya yaklaşık yani fiyatı. Şurada Head and Shoulders'ın var, şampuanlar. Şampuanlar Head and Shoulders'ın. 22.65 lira. Fiyatları hep benziyor yani. Şimdi meşrubat tarafındayım. Şöyle narlı var. Bir meyve suyu. Raç. 6 lei. Şöyle portakallı var. 9.49. Bayağı şey pahalı. Domates suyu var burada. Hiç anlamadığım bir şekilde. 4.49 lei. Şurada greyfurt var. 6 lei 1 litresi. Çok fazla çeşitli. Karpuz suyu var şurada. 6 lei. Var da var yani. Ha, şurada Fanta var limonlusu. 6 lei. Normal Fanta 5 lei. Burada Lipton'un soğuk içecekleri var. Soğuk çayları. 2.85. Sadece 2.85 yani. Küçücük. Yine burada Fusti'nin var. 2.89. Şöyle göstereyim. Küçücük. Kolanın fiyatı 4 lei. Burada Sprite var. 6 lei. 2,5 litre Sprite 6 lei. 2 litre Pepsi 5 lei. Şimdi alkol bölümüne geldik. Şurada kırmızı şaraplar var. 36 lei bunlar. Şurada buranın kendi markası. 13-14 lei beyaz şarap. Yine aynı şekilde farklı bir tür. 13 lei. Uygun yani, genellikle şaraplar uygun. Diğer alkoller daha pahalı. Şurada var 27 liraya. Şunlar var 27 lei. Şurada var 37 lei. Şöyle bir güzel sunumlu var bir tane. Balageza. 37 liraymış fiyatı. Şimdi burada Baileys var. Fiyatı 72 lei.
Martini Bianco var. 42 liraya. Burada Martini Rosso 48. Onun dışında şöyle şunlar var ama ne olduğunu tam şöyle Macanda'nın 12 yıllık viskisi var. Kutusunda. Baya baya pahalı yani 600 300 lei falan aynen. Chivas'ın 18, aman mağazada şunu 18'liği var. 289 lei. 12'lik var Chivas'ın böyle. Bunların hep kutuları ama özel yani. Şöyle göstereyim. 169 170 lei. Şöyle farklı bir viski var 154 lei. En ucuz viski de Ballantines yani. 73 lei burada. GB var 77.
Angajata oferta mea este rugată să prezinte lotul 72 vă rog.
Red Label var burada. Büyük. Kaçlık bu? Yüzlük yani. 85 lei. Şurada küçük hali var. 63 lei. Şu küçük küçük böyle satıyorlar yani bunlar cam değil, plastik. 20 lei. Örneğin bu böyle fiyatı çok güzel aslında. Fiyatı var. 98 lei. 70'lik 83 lei. Jim Beam'in var. 100 lei, 112 lei. Değişiyor hep fiyatları yani. Şurada baya hoş şişe Brancavano. Bunlar hep buranın markası işte. 60 lira örneğin böylesi. Baya çok var yani. Burada Absolut
Vă invităm să profitați de oferta de preț de la vitrina cu servire asistată 20 achiziționat, cotlet de porc cu os speliat cu o reducere de 34%, la prețul de 11 lei 80 bani kilogramul, cotlet de porc fără os speliat cu o reducere de 34% la prețul de 14 lei 43 bani kilogramul, cărișică de porc cu o reducere de 41% la prețul de 14 lei 58 bani kilogramul.
yüzlük fiyatı 66 lei. Burada Finlandiya var. 70 lei. Onun dışında burada tekilalar var. Şu tekila 45 lei.
Vă așteptăm!
Şurada var 60 lei. Şu var 36 lei. Uygun yani bunlar fiyatlar.